Of, karnım çok acıktı yine ya. En iyisi dolaba bakayım yiyecek bir şey var mı diye. En üst raftan başlayalım. Olamaz. Burada yiyecek hiçbir şey yok. Bakın, bomboş. Alttaki rafa bakalım. Olamaz. Burası da boş. Bakın. Hiçbir şey yok. Umarım en alttaki raftan bir şeyler çıkar. Çok acıktım çünkü. Olamaz. Burası da bomboş. Bu dolaptan yiyecek hiçbir şey çıkmadı. En iyisi rafların kapağını tek tek kapatalım geri. Hemen bir şeyler yemezsem açlıktan bayılacağım galiba. Gördüğüm ilk şeyi yiyeceğim.
Merhaba, burada birinin teslimatı varmış. Acaba adresi sorsam söyleyebilir misiniz?
Adres mi? O nasıl bir yemekmiş öyle?
Adresi söyler misiniz?
Söylerim tabii, gel, yaklaş.
Söyleyin. Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Lezzetlisin. Ay.
Çıkarın beni ağzınızdan. Ne yapıyorsunuz siz?
Çok açım, sus birazcık da.
Kule, kule, hemen yardım yolla. Bir tane kocaman bir adam var, delirmiş. Beni yemeye çalışıyor.
Birazcık sessiz olur musun?
Anlaşıldı Jet, yardım yolluyoruz. Harika kanatlar yola çıktı. Birazcık dayan. Fazla dayanamayacağım. Kanadımı kırmak üzere. Hey dev adam, bırak beni. Kanadımı kıracaksın.
Sessiz ol, sinirlendirme beni. Zaten çok açım.
İşte geldik. İyi misin sen Jet? İyi değilim. Yardım edin. Çıkarın beni buradan.
Oo, demek minik arkadaşlarını da getirdin. Çok da lezzetli gözüküyor arkadaşın. Çok açım.
Bu aç adama yiyecek bir şeyler getir lütfen. Beni yemek sanıyor. Seni de yemek sanıyor. Tamam, buldum. Aklıma harika bir fikir geldi. Sana hamburger getireceğim. Sen de Jet'i bırakacaksın, tamam mı?
Hamburger mi? Canım çok çekti. Çabuk getir.
Tamam, hemen getiriyorum. Ama Jet'i bırakacaksın. Söz ver.
Tamam, düşünürüz.
Tamam, gidiyorum. Hamburgerci amca, bu hamburger bana acil lazım. Hey, ne oldu? Sakin ol bakalım. Bu hamburger sana neden bu kadar çok lazım? Kocaman devasa bir adam Jet'i yakaladı. Jet'i yemek sanıyor. Karnı çok acıkmış. Hemen onu götürüp karnını doyurmam gerek. Alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Ben sana ne zaman hamburger vermedim. İstediğin gibi yiyebilirsin. Ben yemeyeceğim. Tamam, teşekkür ederim hamburgerci amca. İşte hamburger geldi. Hadi Jet'i bırak.
Hamburger geldi mi? Hey Jet, çık.
Kötü adam, kötü diş adam. Ağzın iğrenç kokuyordu. Bir daha beni sakın ağzına alayım deme. Sen çok kötü birisin. Gidiyorum. Hey Jet dur, iyi misin sen?
Aman neyse, boş verin onları. Hamburgerimi yiyeceğim şimdi. Bu da ne? Hamburgerin altı neden orada kaldı? Olamaz. Olamaz dişim. Olamaz dişim, dişim. Hayır, dişim koptu. Bu hamburger gerçek değilmiş. Olamaz, sahte hamburger getirmişler bana. Dişim koptu. Yardım edin. Birisi yardım etsin, dişim koptu. Yardım.
Birisi yardım istiyor. Hemen geri dönmeliyiz. Tamam Jet, sen dön. Benim kulede işlerim var. Tamam, ben dönüyorum. Geldim. Sen mi yardım istiyorsun?
Yardım et lütfen. Hamburger sahteymiş. Dişim koptu.
Olamaz. O hamburger zaten sahteydi. Gerçek mi sandın sen? Isırdın mı?
Evet. Yardım et. Canım acıyor.
Tamam tamam, sakin ol. Hemen ambulansı arayacağım. Seni iyileştirirler, merak etme.
Çabuk ol lütfen. Canım çok acıyor. Ağlayacağım galiba. Keşke ısırmasaydım bu hamburgeri. Aa, çok acıyor canım.
Tamam, ambulans geliyor.
İşte ambulans geldi. Yardım edin. Ben hastayım. Lütfen dişimi geri takın.
Merak etme, dayan. Hasta sen misin? Sen mi ambulans aradın?
Evet, ben aradım. Lütfen beni iyileştirin.
Tamam. Korkma, seni iyileştireceğiz. Ama dur bir dakika. Sen çok büyüksün. Sen ambulansa sığmazsın. Seni hastaneye götüremeyiz.
Olamaz. Nasıl yani? Eski halime dönemeyecek miyim? Beni iyileştiremeyecek misiniz?
Hayır hayır, üzülme, tamam. Seni burada iyileştireceğiz o zaman. Hey çocuklar, gelin. Oo, hastamız çok büyükmüş. Ambulansa sığmaz. Mecburen burada iyileştirmemiz gerek. Tamam, biriniz gidip doktor çantamı getirin. Onu burada iyileştireceğiz. Dişini nasıl kırdın anlatsana.
Bak, bu sahte hamburgeri yemeye çalışıyordum. Sonra da ısırınca dişim kırılıverdi.
Çok üzüldüm. Merak etme, seni iyileştireceğiz. Korkmana gerek yok. Sen sadece sakin ol. Ağzını aç bakalım.
Aa, aa. <laughs>
Tamam, sakin ol. Hiçbir şey yok. Sadece dişini yerine takacağız.
Tamam, neredeyse bitti. Şimdi bunları tam yapışsın diye birazcık aletlerimi getirmelerini bekleyelim. Tamam. Şimdi bu aletle senin dişlerini daha da sağlamlaştıracağız. Sağlam bir şekilde yapıştırıyor bu alet. Tamam. Neredeyse bitti. Tamam, dişlerin eski haline döndü. Yaşasın. Hey ama dur, beni dinle. Birkaç gün boyunca yemek yememelisin. Sadece sıvı şeylerle beslenmelisin. Mesela çorba iç ve süt içebilirsin. Ama sakın çok sert şeyler yeme, tamam mı? Ve sahte hamburgeri bir daha sakın ağzına alayım deme. Çünkü çok sert ve tehlikeli.
Tamam, teşekkür ederim beni iyileştirdiğiniz için.
Tamam hadi çocuklar, ambulansa binip geri gitmeliyiz. Daha önemli işlerimiz var. Hadi ambulansı çalıştırın. Tamam, biniyorum.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, sahte bir hamburgeri ısırdığım için dişim neredeyse kırılıyordu. Neyse ki doktorlar gelip iyileştirdiler beni. Karnımı yine de doyuramadım ama bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.